Maviyi uçurayım mı?
Biraz gezinsinler.
He?
Yeni kuşlar bunlar demek ya.
He.
Boz benekli güzele benziyor.
He.
Taklayı çevirmiş mi onlar? İlk defa mı açtın kanadını?
He.
Gitmez ki bir yere zaten.
Valla.
Gitmez, nereye gidecek?
O zaman şeyi de açayım kanatlarını. Bokfareyi. Güzel mi?
Aç aç, onun da kanadını aç, yakala. Bunlar geldiği yerde hiç uçmamış mı?
Yakalama bunlar.
Allah Allah.
He. Geç. Geç.
Aç onun kanadını da aç.
Geç. Geç. Alışmış değil mi?
Alışmıştır tabii. Kaç gündür geziyor?
He?
Kaç gündür geziyor? Kağıt bant mı o?
He.
Aç abi aç.
Bunlar yakalama.
Bizim... Ha.
Bunlar yakalama.
Şöyle biraz dolaşsınlar. Bir dey bakayım takla atan var mı? İyi kuşlar ama maşallah.
He.
Dumanlardan yavru gelecek mi sana peki?
He gelecek ya. Erkeği de götürdü.
Bak seviniyor hayvanlar. Yavru yavru gelsin de uçur.
Bahçeşme'de şeyi var. Al, e, al dübrek var ya.
Hmm.
Yerden dübrek. Bahçesi de var. Bahçede besliyor. Dumanı şey, şeyin sarı kırının birini Yücel abi tutmuş. Mahmut'un sarı kırlardan.
He.
Ayna kuyruğu tutmuş o benim.
Mahmut az önce aradı beni, bir tane de şey kaybetmiş. Ballı dedi kaybettim. Ben de dedim bozu kaybettim. Herkes kuş kaybediyor ya. Vallahi benim tepeli mavi çıkmadı. Çikolata karda kayboldu, çıkmadı. Hepsi de alışık kuşlar. Nereye gidiyorlar anlamadım. Şuna bir dey bakayım ya.
Hangisine?
Yeni kanadını açtıklarına bakalım takla atan var mı? Ha, o boz noktalı var bak orada bir tane. Kaldır bakayım takla atan var mı? O zaten senin oynayan kuşun.
Uçmaya niyeti yok ama. Çok kızgın ya.
Uçmasın ya.
Şunlar çikolatalardan ve yeni gelenlerden bir bakın takla atan var mı? Aha, oyunlu bu.
Ee.
Ee, oyunlu kuşları bulmuşsun. Yakında bunlar uçar valla.
He?
Bu oyunlu. Beli beyaz olan oyunlu. Taklasını attı. O da oyunlu.
Oyunu mu?
O da oyunluya benziyor ama kızmış. Şöyle tura kaldır bakayım onları. Yavaş yavaş alışsınlar yeni mekana. Gitmiyorlar zaten. Aha.
Aha.
Aha bu da oyunlu.
Aha.
Dur iner ama iner. Çok kızmış ama.
Yavaş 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 yavaş. Acele değil.
Aynen. Aynen. Kuşları bulmuşsun <laughs> harbi diyorum sana var ya. <laughs> İkisi de makina.
Acele acele acele. He. Ya diyorum ya ikisini yakalama yakalamışlar.
Şeyde mi, Mersin'de mi yakalamışlar?
Yok abi.
Mer Mersin'de öyle oyun kuşu besleyen var mı ya?
Var ya. Çok güzel oyun kuşları var Mersin'de. Bizim bir tane Kenan Sönmez var. Çok güzel kuşlar kuşlar paylaşıyor ama işte yeri müsait olmadığı için şey yapmıyor.
Vay be. İyi kalifiye kuşlar ya. İş yapar.
Yapar mı iş?
Yapar yapar. Belli değil bakalım bir. Şimdi yeni açtın kanatlarını.
He.
Biraz şöyle bir
Bir gezinsin değil mi?
ha, bugün böyle bir ufaktan kaldır indirme yap. Yarın da bir daha öyle. Ertesi gün ver alayı uçsunlar vallahi havada. Yani grup yap onları. İki uçan kuşu. Yanına da senin alışık kuşunu uçur ki beraber uçsunlar.
He.
Ondan sonra pırıltı yap, yerine insinler. Yavaş yavaş. Kaldır indir, kaldır indir, öyle öyle alışacaklar. Aç değiller değil mi?
Yok vallahi yediler yine.
Şunları bir daha bir kaldır bakayım ya. Güzel fışkırdı vallahi.
He.
Çikolatayı da çok beğendim, bozu da.
Renk olarak.
Evet, renk, tip, fizik. Oh yay maşallah.
Mahmut'unki daha şey.
Hay maşallah. Ya bu değil. Bunun oyunsuz bu. Belli de. Ama bu çikolata oyunlu bak. Kaldır bak onu.
He.
Kenara kenara kenara. Ha, ikisini birden. Şöyle kenara doğru sür.
Abi ikisi ikisi birden olmaz ha. İkisi biri biri olsun ki belki iner biri. O biri inmedi mi o ikisi inmez yoksa.
Ha.
Bir tanesi hiç olmazsa gitse gam yemeyiz.
Yak ya, bir yere gitmez bunlar.
He?
Hiçbir yere gitmez bunlar. Kaldır bak.
Hadi lan dön bu.
Bir yere gitmez bunlar. Bir de eş tutmuşlar zaten.
Tamam. Hangiler?
O küllüyle eş tutmuşlar hepsi. Bir tane erkek var içlerinde. Hepsi dişi.
Küllü erkek, diğerleri hep dişi.
Aynen öyle. Heh. Bu kuş işte bak, bu kuş uçar da oynar da abi. Görüyor musun? Makina makina. Of.
Nefes vermek lazım.
Ya nefes verirsin ya.
He?
Acele nefesi alı üç dört gün uçsun, güzelleşir, güzelleşir o kuş.
Baksana bir erkek hepsine çit olmuş.
Aynen, hepsiyle bir erkek hepsiyle eşleşmiş vallahi. Bak hele şu hiç gitmez bak şu var ya. Bak nasıl yerine inmeye çalışıyor, gördün mü hayvan? Bu zaten hiç gitmez de. Ama çikolata biraz daha iyi kuş. Çikolata biraz daha iyi.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bana dedi, dedi çikolatayı ilk başta gönderecekti. Çikolatayı dedi gönderiyorum dedi, bir tane de daha tuttu. Dedi onu da gönderiyoruz.
Hmm.
Dedi al dedi dene dedi kendine. Sıkıntı yok dedi, erkeğe vur dedi. Hangi erkeğe vur dedi. İyi bir erkek bul dedi. Vur dedi yavru al.
Erkek çikolata var bizde ya. Bir hele bir güzel oynasın. Sıkıntı yok. Güzel oynasın bir görelim de. Kırılır yani.
He? Uçsun ya biraz.
Ya bu uçmak istemiyor ya. Eş tutmuş ya. Uçmak istemiyor bak. Gördün mü? Uçmak istemiyor başkan. Bizim boz gelmedi ya. Of, kafama taktım şimdi o kuşu.
Gelir da.
Bütün dişilerle eş tutmuş.
Ee,
Ertuğrul da beni arıyor. Bağçeşme tarafına gideceğiz.
niye?
Öyle gezmeye. Şimdi kuş kaçınca bir yere de gitmek istemiyor insan. Kuş gelir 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 diye işimiz zor.
Nasıl getirsek? Yavru, yavru alacağım da. He? Yücel'inkini ne yaptın?
Kümeste bir tane dişi vardı da.
He.
Ona çitletmeye götürdüm.
Valla.
Ee,
Alanya'da nasıl oldu?
iyi çok hızlandı.
Valla.
Çok hızlandı. İşte onu da bir kaybolmayan elimde kuş o kaldı valla. Çok iyi oldu ya. Yakında bir şey olmazsa teke alırım. Of, nasıl iniyor bak. Ama işte hayvanda uçma yok. Çok az uçuyorlar. Uçma, gezme olacak kuşta. Çok kızmış o kuş.
Hangisi?
Boz. Boz ben.
Boz mu?
He. En güzeli çikolata, ben sana söyleyeyim. O bir yere gitmez. Bu kuş var ya hiçbir yere gitmez.
Valla.
Tabi. Tam sökük değildir de o. Daha hava oyunundadır. Ha bu çuk en güzeli bu.
Sen kalk lan bir.
Bu kuş. Nefese ihtiyaçları var.
Kardan belli. Ya bak evde de kaldılar. Bir hafta evde kaldılar.
Bayağı yatmış ya. Ha, gezmeye başladı. Kuş gezmeye başladı. Pırıltı yap da kaçmasın. Hani yerine indirmeye çalış da hayvanı. Bak geldi zaten, dur. Gel insin, bırak insin. İşte bir iki bir iki böyle. Ha, döndü. bir iki bir iki böyle nefes alacak yani.
Güzel.
Arkadaş çikolata. Çikolatanın ilk uçuşu. Tel var, tel, gördün mü?
Aha.
Geliyor. Heh, geldi. Hay maşallah.
Abi dedi, dedi sen bunlara dedi ben bayağıdan belli bağlılar bende dedi, nefes ver dedi. Kartonda da gelir dedi şaşı hani sersem olurlar. Sen dedi bir on gün on gün gezdir dedi güneşte. Zaten dedi biliyorum sizin ora karlı.
Güzel olacaklar ya.
Ee, güzel ama.
Kuş seferli ama bak, çikolata seferli.
Ee, çikolata seferi.
Gelir gider gelir gider, bir nefes ver yeter. İşte atmaca çok sıkıntı be.
Abi Can Can'ın da bir sürü kuşlar değil.
Atmaca çok sıkıntı. Bu gitmez.
Gitmez bence de.
Çok sıkı değil zaten.
He?
Sıkı bir kuş değil zaten.
Değil mi?
Onu uçan bir kuşun yanına tak.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Emin ol, emin ol, emin ol bu da sıkı. Bakma, çikolata daha güzel ondan.
Aynen.
He?
Yok ya, bu o kadar sıkı bir kuş değil. Bozbenekli. Değil baksana. Bir de kızmış çok yani. Çikolata da dişi değil mi?
He. Hadi o kızım. Hadi aferin.
Yok yok, iner, ne yaparsan yap. Gelir iner o kuş yerine.
Çok kızgın o. Belki fazla oyun.
Abi, abi bir tane bir tane erkek var. Erkek tutmuşlar. Abi dedi onu dedi göndermem sana dedi. Gönderirsem dedi şey yapalım ama dedi bir deneyeyim ondan sonra dedi. Denemeden göndermeyeyim sana dedi. Çünkü biz bunları biliyoruz dedi kimin olduğunu. Ondan gönderiyorum ben dedi sana. Benim de dedi çok ya canım yandı orada. O kısımlarda dedi yani al dedi uçur. Orada öyle.
Onu uçan bir kuşla uçurman lazım.
Gel lan seni bir uçurayım.
Uçan bir kuşla tek at bakayım nasıl yapacak. Girme de girmezler şimdi. Dışarısı güzel ya.
Ne?
Sok sok sok. He. Bozu tek at bakayım bununla beraber.
Dur atmaca atmaca gitsin de. Ya.
Atmaca yok, dalmaz buraya. O serçe atmacası zaten.
Onun serçe atmacası da iyi.
En sonunda kaldırdık kuşu.
Vallahi
Kuşu kaldırdık, bakalım ne olacak. Havada çekiyor mu bir bak bakayım.
ey maşallah, ey maşallah.
He, havada vuruyor ha.
Ey maşallah.
Havada vuruyor vallahi. İşte bunu böyle böyle nefes vereceğim buna.
Korkarım gider. Mahmut uçurmuyor mu?
Yok yok, hiç gitmez, hiçbir yere gitmez.
Mahmut gitmiyor, uçurmadı mı?
Uçurdu bugün. O da çok uçurdu ya.
Evde mi?
Aha.
Hadi lan, aferin lan.
Çok kızgın ya.
He.
Ondan yapıyor.
Yeter bunlar ya.
Uçur da yerine indir. Şey, pırıltı ver de yerine insinler. Sal sal kuş sal.
Bu da iyi ha.
Bu daha iyi de daha çok hantal uçmamış. Bak geliyor seninki bak. Hop bak nasıl geldi bak.
Aferin lan. Nasıl?
Ben böyle kuş istiyorum ya.
Abi çikolata iyi bak. Bu kuş belli değil. Uçurman lazım, biraz göreceğim. Ama içerideki çikolata var ya. Seferli kuş yani. Hazır kuş yani.
Çikolata da erkek çıksaydı güzel olurdu.
Hep dişi sendekilerde ya. Ben de erkeği kaybettim bak. Aynısı erkek vardı ha. Şş, beli beyaz.
Ya.
Onların altından beyaz yavru alırdık. Aynısı erkek vardı bende, beli beyaz.
Ee, gördüm ya. Sıka dönmüştü.
Sıka döndü, kayboldu işte. Lanet olsun.
Açılmaz mı bu? He?
Bunu yavaş yavaş uçuracağım bunu. Kanatları daha eksik sanki. Neyse ben de şu Ertuğrul'u alayım, arayayım da bir yere gideceğiz.
Nereye?
Bir kümes ziyaretine gideceğiz Bahçeşme tarafına.
Valla.
Bir arayayım. Sen buralarda mısın?
Ha.
Bozbenekli inşallah gelir. Aa, bu kuş on numara kuş abi işte. Tüh be, aynısı erkek vardı be. Bir uçur bakayım, olmazsa babaya vururuz bunu, babaya. Güzel şeyler yapar gibime geliyor. Şeyi mi kaldırdın? Hangisi bu? Ha, erkeği kaldırdın. Erkek yatmış. Hay maşallah be. Şşt, biraz uç. Uçuruyor musun sen bunu?
Yok.
Biraz gezer o. Yok fazla uğraşma. Yeni ya kuş şimdi. Bak. Gel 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 gel. Bu erkek de güzeldi de uçurmadık bunu fazla. Geliyor bak. Hay maşallah.
Efendim. Dörtte geleceğim. Ee, oğlum bugün dörtte gelir.
Gel gel gel.
Yine kaldırdın. İkisi sinek olur bak, dikkat et.
He?
İkisi çok yükselir, dikkat et. Aha dalıyor bak, nasıl dalıyor lan? Atmaca gibi dalıyor valla.
He.
Pırıltı yapıyorsun ya. Atmaca gibi dalıyorlar. Bak şimdi yine dalacak. Hay maşallah.
Gider ya. He? Geç oğlum sen geç. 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 Geç.
Şey yapma ya, kuş göster kuş. Havadaki kuşun.
He.
Hay maşallah. İndir indir kuşları indir.